Merhaba merhaba canlarım, ciğerlerim, sevgili YouTube abonelerim. PlanetZoo ile karşınızdayım. Ama birazcık utanıyorum. Başıma neler geldi neler. Oyunu oynadım oynadım. Kayıtta sıkıntı oldu. O yüzden bazı <laughs> kısımları şu anda atlamış olarak göreceksiniz. Biraz devamlılık olmayacak gibi. O yüzden şunu planlıyorum. Çok kısa bir video ile yaptığım şeyleri gösterip yayınlayacağım. Sonra da oyuna devam ederim. Biraz ses ayarlarını düzelteyim. Şu şekilde iyi olabilir diye düşünüyorum. Şimdi iyi pizza güzel pizza oynarken biraz bahsetmiştim. Oyunları kayıt aldım. Sonra kayıtlarda sıkıntı çıktığı için paylaşım yapamadım. Bir de çok emek vermiştim. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi size yaptığım şeyleri kısaca göstereceğim. Önce bir durdurayım. Yağmur da yağıyor ama çok sorun olacağını düşünmüyorum. Hava aydınlık olduğu için belli oluyor her şey. Yani sıkıntılar var biraz hayvanat bahçesinde. Ölen hayvanlarımız var. Karantinada olanlar var. Yani ortalık 56 açıkçası. Param da çok yok. Buraya mekanik çağırmışım. Hayvanlara da veterineri çağırmışım. Bu arada şuradan şöyle şunu göstereyim. Çalışanları çok arttırdım. O yüzden de biraz param çabuk bitebilir. Ama bir ortalığa böyle düzen vermeleri lazım. O yüzden mecbur kaldım. Özellikle temizlik için çok karakter aldım. Çünkü o kadar çok temizlik uyarısı verdi ki. Bunlar da yemek ve içecek yerleri yaptım. Şimdi göstereceğim. Onların çalışanları. Onları aldığımızda otomatik duruyor. Bakın. Buraya böyle yemek ve içecek alanı yaptım. Buraya böyle içecekle alakalı otomatlar, bir de yiyecekler de var. Bu tarafta aynı şekilde. Burada da sağ tarafım yemekler, sol taraf içecekler. Buraya böyle bir alan yaptım. Ortasına da oturma alanları yapmak istiyorum. Bir bakacağım ona. Olmazsa onu da hemen şimdi yaparım. Sonra önemli olarak buraya bir habitat yaptım. Timsahlar için gördüğünüz üzere fazla gittim. Evet, bu bebeklere yer yaptım. Hatta bunların çocuğu bile oldu. Ben yeni video yapmaya çalışırken. Bakın bunda bebekleri daha çok küçük. Bu şekilde bebeğin babası. Yani böyle bir yer yaptım. Buranın güzelliği ne? Yarısı böyle kara, yarısı sudan oluşuyor. İnsanlar gelip üstten izleyebiliyorlar. Bilgi ekranından bilgi alabiliyorlar. Ama en güzel kısmı, şimdi gidiyoruz oraya göstermeye. Şöyle başarabilirsem.
Bakın burada çöp var. İnşallah gelip temizlerler. Burada da var. En güzel kısmı işte bu. Müşterilerimiz gelip burada böyle dolaşıp hem bilgilenip hem de timsahları su altından izleyebilirler. Çok tatlı bir şeydi aslında. Yapmak da çok eğlenceliydi bu arada. Ama gelin görün ki kayıt alamadım. Çok üzgünüm. Geriye de alamadım. Yani oyunu da kaydetmiş bulundum. Yoksa kaydetmeden çıkardım. Tekrardan yapardım ama her şey için çok geçti. Bu arada bu da hayvanları su altından yemek atıyor. Buraya da çağıralım. Eğer yemekte sıkıntı varsa baksın. Burada çok uğraştım. Mesela buradan hayvanlar inemiyordu. O yüzden şöyle bir kaya falan koydum. Sonra su seviyesini yükseltince çözebildim. O kayanın da bir anlamı kalmadı ama orada kalmış oldu. Böyle oyuncakları falan var. Yemek yerleri var. Aa, burada bir bebek daha var. Ben bunu fark etmemiştim. Şöyle şuradan bakarsam daha fark edilir olacak galiba. Evet. Bunlar büyükler. İki tane bebekleri olmuş. Bir tane değilmiş. O zaman bunlar çok mu ürüyor acaba? Şuradan hemen bir hayvanlarımıza girelim. Bufalolarımızın bir yavrusu var. Ama şu anda veteriner tarafından götürülüyor. Çünkü hayvanat bahçemizde bir salgın var ne yazık ki. Hayvanlarımız hastalanıp duruyor. Ondan sonra bu kısımda çok ölen oldu. Bunlar doğum kontrolde. Deve kuşlarımız. Timsahlarımız. Evet burada bunları doğum kontrol vermeyeceğim. Çünkü erkek çocukla yaparlarsa ilerisi için iyi olur. Çünkü yetişkin timsahlarımızın yaşları geçiyor. Aynı şekilde burada kurbağalarımızda sıkıntı yok. Bunlar zaten doğum kontrollü çünkü çok üreyince rahatsız oluyorlar. Küçük geliyor. Tavus kuşlarımız var. Onlar da doğum kontrolde. Ama tavus kuşlarımızda bu arada bir erkek kalmış. Diğer hepsi dişi olduğu için dişilerden böyle sağlıksız olan varsa mesela bu. Bir tanesini daha göndereyim. Bu iyi gözüküyor. Bu da iyi. Yine en kötüsü bu gibi. Bu ikisini göndereyim. Vahşi doğaya salalım. Onların doğum kontrolünü keseceğim. Onların da erkek çocuk yapması gerekiyor. Evet. Bu, bu ve bu. Birazcık üresinler bakalım. Aynı zamanda bir tane kelebek alanı yaptım. Ama daha sonradan orayı sattım. Şuraya yapmıştım. Çünkü tam istediğim gibi olmadı. Aslında ilk başta burayı yaptım. Böyle burada da tuvaletim var bu arada. Müşteriler için. Buraya böyle kelebek için yapmıştım ama orası kelebek olmuyormuş. Başka bir alanı varmış. Sonra o alanı sattım. Ama kelebeklerim burada gözüküyor. Onları şey yapmadım, salmadım. Bunları daha sonradan çünkü kelebek teraryum mu denir? Kelebeklerin yaşadığı artık neyse onu yapıp içlerine koyarız.
Yani bu şekilde. Buraya birazcık oturma alanı yapayım ben. Buradan şöyle gireyim. Nerede olduğunu bulmam lazım. Şuradaydı galiba. Bunlar sadece oturak. Bunlar masalı oturak. Ama bunlar için bir lokanta gibi bir şeye ihtiyaç var mı? Yoksa direktman gelip oturuyorlar mı bilmiyorum. Yani deneyebiliriz. Bu çok kötü. Ya da şöyle yapabilirim. Mesela insanlar için oturup yiyecekleri bir alan da yapabilirim. Bu biraz kötüymüş. Bu da çok küçükmüş. Bu da ev koltuğu gibi. Şu şöyle şeyle döndüremedim. Neden öyle oldu? Bu kendini yola mı şey yapıyor? Endeksliği anlamadım. Silelim o zaman. Ya şöyle yapayım ben en iyisi. Buraya bunlardan koyayım. Bu mu? Bu mu? Bunda daha az sandalye var. Şu olabilir gibi. İnşallah yolları böyle kilitlemez. Sıkıntı çıkarmaz. Biraz yamuk oldu ama şimdilik idare edebiliriz. Aynen. Biraz gözlemlerim. Bunu böyle dediğim gibi bilgilendirme videosu olarak atmak istiyorum. Biraz ilerleteyim hatta. Böyle hayvanlarımıza da bir bakalım genel olarak. Sonra videoyu sonlandırayım. Şöyle kapıya tıklayalım. Buradaki hayvanlarımız ne durum? Bunlar şu anda galiba şeydeler zaten. Veterinerdeler. Tek başına kalmış burada. Veteriner iyileştirince geri getirecektir. O yüzden çok sıkıntı yok. Bu ödülümüzü alalım. Çok da yağmur yağıyor. Müşterilerimize de merhaba diyelim. Ödüllerimizi alalım. Bizi nereye attı böyle? Neredeyiz? Tamam. Onun dışında kurbağalara bakmaya gerek yok. Onlar iyiler bir şekilde yaşıyorlar. Bunlar belki çiftleşiyor olabilir şu anda. Bakarız en son kapatmadan hamile olan var mı diye. Şuradan da şu şekil durumlarına bakalım. Evet. Tabii ki de hamile. Şaşırdık mı? Hayır. Bu arada burası açık kalmış. Burayı şöyle düzelteyim.
Aynen. Sonra kaçtı maçtı hikayesi olmasın. Aa, bunlar çiçek çıkarmış sanki. Ya da ben mi yaptım bunları? Yo, bunlar birlikte. Normalde onları ekerken çiçekleri yoktu. Çok şaşırdım şu anda. Mevsime göre değişiyor mu acaba? Ektiğimiz, diktiğimiz şeyler. Bunlar ne durum? Bunların da bir kapısına tıklayalım bakalım. Uyarı veriyor da şu an ona bakmayacağım. Bunlar da iki tane hatta. Hatta bu da. Bunu bir salalım. Zaten direktman dışlanmış. Bu gitsin. Bunlar da galiba karantinada falan olabilirler şu anda. Bunlar niye yemekleri yok ya? Bizim elemanlar hiç çalışmıyor. Şöyle tıklayalım bir gelsinler. Orada sıkıntı bire düştü hayvanlarda. Burada dediğim gibi ölenler oldu. Şu an durumları ne? Bir bakalım. 2 tane kalmış. İkisi de erkek. Buraya bir de açlık durumları var. Aslında mamaları var. Bunlara hemen bir dişi alalım. Hatta iki de dişi alabiliriz. Bir duruma göre bakalım. Buradan direktman böyle bir markete gitme durumu var mı acaba? Görebilmek için. Yok sanırım. Buradan gidelim. C harfine geleyim. Markete gidelim. Aa, hiç dişi yok. Bunlardan bir tanesini alabilirim diyeceğim de sağlıksızlarmış. Bunlar nasıl? Bunlar da sağlıksız. Bunlar çok öldüler ya. Yani üremişlerdi de sonra öldüler. Niye bu uyarıyı veriyor sürekli? İlgilendik işte. Bunlara da mekaniklerimiz bakacak. Mekaniklerimizi de çoğaltmıştık. Bunlardaki durum bir tane yavru, iki tane bakın az önce şeydi ya, gelmiş mesela. Veteriner iyileşmişler, gelmişler. Güzel, şu anda hayvanlarda bir sıkıntımız kalmadı. Timsahlarımız da mutlular büyük ihtimalle. Biz onlara da bakayım. Evet, onlarda da sıkıntı yok. Dediğim gibi bir de erkek nüfusunu çoğaltabilirsek süper olur. Buraya insanlar şu an oturmuyorlar. Ona bakarız. Bu arada şunlara biz bir yönlendirelim. Belki daha çabuk ilgilenirler. Durduruyorum.
Evet, hayvanlarımızdan. Bu arada bu alfa, bu demek oluyor ki erkek çocukları olursa ve de o da büyüyünce alfa olursa anlaşamayabilirler. Ama şu anlık bir sıkıntı yok. Tavus kuşlarına geliyorum. Bakın hemen çoğaldılar bile. Hemen bunlara yeniden bir doğum kontrol başlıyorum. Yalnız yine erkek yok. Bunları da çocukken galiba salamıyoruz. O yüzden ne yapıyoruz? Bunların çoğalmasına izin verelim. Açalım bunları. Biraz çoğalsınlar. Biraz sıkıntı yaratabilir bize. Ama deneyelim bakalım. Bize erkek çocuk lazım. Bir sonraki bölümde kelebeklerin yerini yapmayı düşünüyorum. Bu kısa videomu da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde inşallah görüşürüz. Umarım da sorunum çözülmüştür ve bu videoyu izliyorsunuzdur. Bunu herhalde 2 kere falan söyledim. İkisinde de başarısız olmuştum. Ama bu sefer çözdüğümü düşünüyorum. Denemeler yaptım. Umuyorum ki tekrardan PlanetZoo ile bol bol görüşeceğiz. Mouse'unuz, fareniz, imleciniz videoma tıkladıysa, beğendiyseniz, izlediyseniz ne mutlu bana. Yorum yaparak, abone olarak ve beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Daha çok mutlu olurum gerçekten. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.